Labioplasti yaptırdınız ve labioplasti sonucundan memnun kalmadınız. Bu sizin görüntü olarak hoşunuza gitmeyebilir ya da yapılan cerrahiye bağlı olarak sonuçlardan hoşlanmayabilirsiniz. Bunlar çok doğal ola-, olağan şeylerdir. Ama burada en önemli şey, tekrardan cerrahi yapılacaksa bunun ekip olarak, e, oturulup konuşulup tartışılması gerekiyor. Çünkü bu, e, bir kere, e, sıkıntı çıktığında, e, e, ikinci ameliyattan sonra başka cerrahi şansınız yok. O nedenle bunu biz beraber oturup mutlaka ayrıntılı olarak konuşmamız gerekiyor. Burada ekip çok önemli.
Evet, e, revizyon labioplastiler Osman Hoca'nın dediği gibi çok önemli. İkinci bir ameliyat olduğu için e, burada şansınızı iyi değerlendirmeniz lazım. E, ekip halinde çalışan, tecrübe, deneyimi buna yeterli ekiplerle bu işlemin yapılması gerekiyor. Osman Hoca'nın dediği gibi evet revizyon gerekebilir ama her revizyon farklıdır. İleri derecede revizyonlar var, ufak hafif derecede revizyonlar var. Yani bunun kararının alınıp planlanıp ekip halinde bu işlemin yapılması gerekiyor. Biz klinikte lokal anestezi altında yapıyoruz, e, ekip halinde yapıyoruz ve işlemi sonlandırıyoruz. O yüzden seçeceğiniz hekim, tecrübesi, deneyimi, anestezi şekli burada önem kazanıyor. Ne diyoruz? E, sorunlarınızı ertelemeyin.
Ertemin, revizyonlar zor, zor cerrahiler.
E, zor cerrahiler
Bazen hiçbir şey yapamadığımız nadir vakalarımız da oluyor. Ama mutlaka bir çözüm buluyoruz sonuçta.
çözüm buluyoruz. E, çünkü burada hastayla da tartışıyoruz. Yapabileceklerimizi söylüyoruz. Beklentisine göre bir planlama yapıyoruz ve ona göre karar veriyoruz.
Evet. Evet, moralinizi bozmayın. İçiniz rahat olsun.